Evet arkadaşlar, bu paradan bana çok soruyorsunuz. Bakın, yine ilginç hatalı para ile karşı karşıyayız. Anlatacağım neresinde hata var. Für Deutschen werde ich auch Deutsch sprechen, für Türkische werde ich sprechen Türkisch. Also das heißt, die hat auch Fehlprägungen. Ich werde euch erklären, wo was fehlt. Das ist die Fehlprägung. Äh, die anderen Sachen leider sind, glaube ich, sieht wie Beschädigung aus. Für Türkische werde ich sprechen Türkisch. Arkadaşlar, bakın, bu para hatalı. Ama bakın, gördünüz mü? Saç bölge bu alanın burası hatalı arkadaşlar. Bu yapma değil arkadaşlar. Bunu zor yapar yapan. Ama şunlar arkadaşlar, hani kenarlara biri böyle yani zarar vermiş paraya. Şimdi bunu adam mesela şunu şundan dolayı alırdı ama bu zararlardan dolayı alır mı? Kaça gider? Ben size yalan söyleyemem. Yani ha bu da prodüksiyon hatası olursa yani değerli olur ama bana sorarsanız prodüksiyon hatası gibi değil. sekiz yazmış biri, sanki kendi ismini mi yazmış, sayıları mı yazmış, o şekilde gözüküyor. Yani benim ilk imajım bunlar ne yazık ki hata değil ama şurası hata. Paranın arkadaşlar yani bir nevi satılacak parayı, bak burası da hata, satılacak parayı değersiz hale getirmeye çalışmış yani. Yine satılabilir mi? Satılabilir yirmi euro ama bunları yapmasaydı yüz euroya bile gidebilirdi.